Merhabalar, yeni bir Kazı Kazan videosuyla sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz. Kartlarımız Mega Altın, Elmas 7, Şans Yıldızı ve Milyoner Kulübü. Total rakamımız 460 TL. Bakalım bugün nasıl geçecek? Sizlerle beraber az evvel oynanan Fenerbahçe maçını izledim. Fenerbahçe'nin hak ettiği bir maç ama maalesef kazanamadık. Canımız sağ olsun. Sivasspor da aynı şekilde kaybetti. Önemli olan dostluk kazanması ama tabii ki bir Türk olaraktan Fenerbahçe'nin de Sivas'ın da Başakşehir'in de Avrupa'da iyi bir yere gelmesiydi. Ama olmayınca olmuyor sevgili arkadaşlar. Sağlık olsun. Yayına başlamadan önce kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. İlk kartımız Şans Yıldızı. Bakalım bu kartta bir ödülümüz olacak mı? Hep beraber göreceğiz. Bonusumuz boş sevgili arkadaşlar. Birinci sıra. Anahtar, Uğur Böceği, Atnalı Altın. İkinci sıra. Yonca Elmas Altın Anahtar. Üçüncü sıra. Atnalı Atnalı Altın ve Anahtar. Son sıra. Uğur Böceği, Atnalı Elmas Yonca. Kartımız boş. Bir adet daha kazıyalım. İlk sıra Atnalı Anahtar Yonca Elmas. İkinci sıra. Evet, 3 adet Uğur Böceği 20 TL'miz var. Üçüncü sıra Anahtar Atnalı Uğur Böceği Altın. Ve son sıramız Altın Elmas Anahtar Elmas. Bonus bölümüne de bakalım. Bonusumuz boş ancak bu kartımızda 20 TL'miz var. Bir diğer kartı da kazıyalım. Şanslı yıldızı kartı. Son kartımız. Birinci sıra Uğur Böceği Atnalı Yonca Elmas. İkinci sıra Atnalı Uğur Böceği Elmas Anahtar. Üçüncü sıra Yonca Atnalı, pardon, Yonca Altın Altın Yonca ve son sıra Yonca Altın Elmas Atnalı kartımız boştu arkadaşlar. Elmas 7 ile devam etmek istiyorum.
Bonusumuzda 100 TL'miz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birinci sıramızda başlayalım. Birinci sıra boş. İkinci sıra boş. Üçüncü sıramız da boş. Dördüncü sıra. O da boş. 5, 6, 7 ve son sıramız da boş ama bonus kısmında 100 TL'miz var. Uzun bir aradan sonra Elmas 7'de ödül kazandık arkadaşlar. Milyoner Kulübü ile devam etmek istiyorum. 30 25 8 48 23. Arayacağımız şanslı numaralar. 3 18 6 27 49 42 15 38 16 30. 50 TL ödülümüz var. 25 50 de burada 100 TL. 8 8'de de 50 TL 150. 23 23'te de var arkadaşlar. 200 TL oldu. 33 ve 40. Bu kartımızda görmüş olduğunuz gibi 200 TL ödülle başladık sevgili arkadaşlar. Mega ile de devam edelim. Bonuslarımızı açalım. Bu arada bunu belirtmek istiyorum. Mega 4. seriden 5. seriye çıkarmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bonus oyunlarımız boş. Arayacağımız şanslı numaraları açalım. 21, 30, 19, 28, 24 ve 7'yi arayacağız. 8, 14, 22, 9, 16, 29, 23, 14 tekrar var. 6, 24, 100 TL'miz var arkadaşlar. 26, 11, 20, 15, 5, 27, 3, 11, 4 ve 10 sevgili arkadaşlar. Bu kartımızda 24 ile 100 TL ödülümüz gördüğünüz üzere var arkadaşlar. Şansımız devam ediyor. Tekrar milyonerle devam edelim.
15, 1, 48, 12, 39 arayacağımız şanslı numaralar. 29, 8, 37, 26, 28, 10, 14, 11, 17, 22, 36, 2, 43, 31 ve 19. Bu kartımız boştu arkadaşlar. Bir diğer kartımız Elmas 7 ile devam edelim. Bakalım bu kartımızda bir ödül var mı? İlk sıramızda 2 adet çarpı 2 ama yanı uçak. İkinci sıramız 2 adet elmas. Evet, 3 adet elmasımız var sevgili arkadaşlar. Üçüncü sıramız boş. Dördüncü sıramız boş. Beşinci sıramız da boş. 6, 7. sıramız da boş. Ve 8. sıra boş. Bakalım ödülümüze. 50 TL ödülümüz var. Bonusları da açalım. Bonuslarda bir ödülümüz yoktu. Bu kartımızda elmas 7 ile 50 TL'miz var sevgili arkadaşlar. Gecenin son kartı. İsterseniz ilk önce arayacağımız şanslı numaraları açalım. 1, 19, 17, 14, 26 ve 22 arayacağız. Evet, 26 100 TL ile başladık. 29, 1, 15, 4. Bu arada 1 de varmış, özür dilerim. 1'de de 200 liramız var. 13, 2, 21, 25, 8, 16, 2, 17'miz de var. 300 TL oldu. 9, 14 daha var. 400 TL'miz oldu. 3, 18, 7, 28 ve 11. Bu kartımızda 400 TL'miz var.
Bonuslarımızı da açtık. Maalesef boş bonuslar. Gördüğünüz gibi bu kartımızda 400 TL'miz var. Bu kartımızda 100 TL 500. Bu kartımızda 100 TL 600. Bu kartımızda 200 800. Bu kartımızda 50 850. Ve bu kartımızda da 20 TL 870 TL ödül kazandık bugün. Sevgili arkadaşlar, zararda değiliz, kârdayız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.